Aynen. Video çekiyorum dur.
Ya ama çıktı öğrencimden ha.
Efsane manav.
Beyefendi hoş geldiniz.
Sen ne yaptın böyle ya? <laughs> 6 tane çocuk.
Kalite satıyoruz hocam.
Kalite, evet. <laughs>
Hocam görmedin ya.
Aa, evet.
Hocam 42 alıyoruz, 40'a satıyoruz.
<laughs> Öyle mi?
1 lira zekat verecek, 2 lira zarar et.
<laughs> Tamam.
Bu hafta 110 lira 90 lira.
Burada heyecan yok abi. Burada heyecan yok. Orada millet yılıyor. 10 lira marul. Varım varım bağırayım ben.
Sende kaç lira marul?
Bende mi? Bende de 12,5 olur ya.
<laughs>
Yok 10 lira. Selam 9 lira 9'a.
Yok fenasın ya. Görüşürüz Hakan.
Sevdin mi?
Kimi? Çok güzel. Fatih, pazar nasıl bugün?
Ancak ancak oluyor ya.
Evet.
Ancak kızar.
Ne
Hala be, hala be.
Zinur abi neşeni kaybetmiyorsun maşallah.
Halimize.
Aynen.
Başın ne kimden abi?
Hüseyin amca şey verdi, eşantiyon, hediye.
Ha, iyi.
Götür git eve dedi.
Hocam.
Çek veriyorum ya.
İyi.
Ara sıra veriyor hediye.
Buyurun, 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 buyurun.
Soğanlar ne kadar yaşında ya?
Soğanlar 25 abi.
Limon 20, limon 20.
Şimdi Özgür devamı izliyor bak seni.
Tamam.
Özgür'e bir selam söyle buradan.
Özgür, hayırlı günler, selam.
Görüşüyorsunuz değil mi? Arıyor. Nerede şu anda?
Aynı yerine işte Kars'ta.
Kars'ta. Tamam. Bayrama gelecek mi?
Gelecek.
İnşallah bakalım. Tamam.
Hadi bak, hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.
Haydi buyurun.
Merhaba. İşleri yoruldun mu? Allah sağlık, huzur versin sana. Ne yapalım? Tamam. Mustafa ne yapıyorsun?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
<laughs> İyi Allah'a şükür. Merhaba.
Gelsin.
Sağ ol.
Limon 20, limon 20.
Bu da 35 abla.
Al limon 20. Hocam merhaba.
Merhaba.
Ya hocam şu telefonu benim şeye dermiyor ya.
Valla onu avcılar kurdum bir arkadaş ya, ona soruyorum ben. Nasıl yapıyorsa yap benim.
Ya bu öğren de ya ben hiç göremiyorum. ya.
Tamam Yap ben hemen.
Ya bunu kimden görebilirim?